Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımda arkadaşlarım var. Bugün tek blok oynayacağız. Her yerde YouTube'da Allah belanı <laughs> Enes düştü.
Arkadaşlar düştüm ben.
Neyse geri geliyor zaten. Arkadaşlar o zaman hiç uzatmadan başlayalım. Vallahi üç kişiyiz, tek blokta nasıl yaşayacağız onu da bilmiyorum ama başlıyorum kanka ben.
Önce bir atay ki. Oha oğlum ne yapıyorsunuz?
Ne oldu? <laughs> Kanka oyun bug'a girdi.
Aa! Enes vurma! Beyler tamam.
Tamam tamam.
Bir doğru düzgün bir başlangıç yapın.
Vurmayın.
Harbi vurmayın.
Tamam.
O değil ha. Tamam.
Tamam bir dakika. Bir dakika. Seni böyle.
Lan koyun geldi. Lan iki tane koyun geldi. Ah be, yatak yapardık ya. Beyler ben şöyle güçlendiriyorum.
Oğlum, oğlum yapar, yatar sonra hızlıca yaparız yani boş verin.
Kanka şöyle meşe küçük.
Oğlum siz benim kırdığım her bloğu çalıyorsunuz. <laughs>
Ben yine düştüm beyler. Neyse sıkıntı yok.
Aa, damak geldi. O da bana geldi.
Enes çalma kanka bloklarımı.
Kanka sandık sandık bak, sandık çok güzel bak. Sandığı kıralım, bir yere koyalım sandığı. Düştüğümüzde falan gitmez.
Hepsini aldım. Hakkını veremedim. <laughs>
Ben almaya çalışmadım bile.
Ya oğlum ben niye düşüyorum?
Oğlum Esat kanka düşme.
O odunu odunu nasıl koydun? Kırdım ben kardeşim. Alsan oldu.
Hadi kanka kırın. Üç kişi toplu toplu.
Ama
Kanka tamam sen onu şeye koy. Şu köşeye bir yerlere koy kanka şeyi. Allah seni ya. Allah ben de düştüm. <laughs> Neyse olsun.
senin yapacağını bir şey. Bu arada arkadaşlar envanter korumalığımız açık olduğu için inşallah gözükmüyor.
Aynen, envanter korumalığımız açık olduğu için gitmiyor. Ses birazcık şey gelirse size ben çevireyim.
Her şeyi aldı bu.
Kanka lan
Ben yaptım. Ha ha. Kanka ben bir tane e, tek şüphe şerefsiz.
Musti.
Ama ne yapayım? Özür ya. Ne yapayım?
Kanka biz bu ee, kıl topunu ne yapacağız? Kil topunu. Musti.
Ben de.
Kanka bu kil topunu ne yapacağız biz?
Bende de var. Ne yapsak hadi bu
Kanka bekle dur, ben size atayım bunların hepsini de siz alın. Heh.
Oğlum sen niye bana çöplerini atıyorsun kral?
Aha sen defol git. Domuz bir boka yaramaz.
Arkadaşlar, arkadaşlar biz Müslümanız.
Bundan.
Domuz eti yiyoruz. Minecraft bile olsa.
Aynen öyle.
Aa kemik çıktı.
Enes yalan atıyor bu bağır.
Hı.
<laughs> Rusya yapacağım ki bombardıman döşü.
<laughs> Lan. Abi biz harbi.
Kanka sen ne yapıyorsun? Niye düşüyorsun sürekli?
Kanka biz otistiklik yapıyoruz.
Oğlum sen...
Adam gibi oynayalım. Ciddileşelim. üç dakika oldu video. Daha bir halt yapamadık. Vurmayın.
Tamam. Allah bela versin. Seni creeper sandım.
<laughs> Harbi oğlum Creeper da çıkacak lan. Biz nasıl yapacağız?
Odun yok ya.
Yapalım.
Oğlum harbi lan bir Creeper'da çıkacağız. Biz nasıl kurtulacağız ki?
Zamanında kral.
Pancar ne be? Aa, siyah koy zenci öldürelim mi?
Yapmayın ya. Bari videoda ırkçılık yapmayın ya. Kanka ben koyun muyum?
Aa, oğlum Enes ikimizi de itti ya.
Yalan konuşma. Ben de Mahmut'tan intikam, ben de Mahmut'un intikamını aldım.
<laughs>
Aa, tamam.
Yalan
Aa, kollarını alın.
Beyler tamam, şu şeyi bir alayım ben.
Hop.
Tamam o benim.
Benim şeyimiz saka.
Kanka her haltı siz alıyorsunuz. Bir de biraz da bize salın ya.
Bebe ben balta çatma yaptım bile. Hakkınızı helal edin.
Ha tavuk geldi. Güzel. Tavuk. Ot var mı ot?
Al kes.
Ot var mı? Ot varsa şu tavuğa bir çiftlik kuralım.
Hayır, tavuğu direkt ben keserim. Aa,
Oğlum öldürmeyin, yatak yapacağız diyoruz ya. Yatağı nasıl yapacağız? on tane koyun geldi, hepsini öldürdünüz.
gerizekalı aldı Mustafa.
He.
İnamı aldı. Aslında haram olur.
Şöyle tavuğa abi, abi tavuk da bir ölmedi, etini alacağım.
Aa, kes.
Bak kardeşim öyle iş yapıyor, böyle yaparsın.
Oo helal.
Hadi.
Ha dur ta tamam sakin sakin sakin.
Evet.
Yapmayın oğlum. Ben o etleri alırım.
Aldınız mı?
Hayır tuttum. Tuttum yürünü tuttum yürünü tuttum.
Helal lan size, adamsınız oğlum. Kanka şu tavuğu alın yiyin. İhtiyaç falan olursa. Aha.
Alacak mı? Hadi.
Aga be.
Hayır. Alacağım. Gitti. Hayır alamadım.
Arkadaşlar nereye gittiniz?
Alamadık ya.
Bir dakika durmuştum.
Alamadık. Neyse. Oğlum o değil de şu akşamı bir düzeltebiliyorsanız düzeltin ya.
Ben senin de o hileye götür kanka.
Bana ne oğlum bir tane değil kadar zeki hanginiz?
Kanka özür dilerim, yanlışlıkla vurdum. Sakin. Aa lan, lan bak.
Oğlum bak sen süper iddia saçlarım hadi sen.
Karpuz.
Oğlum bir çekilin de kıralım bak, sonra da vurdu oluyor bak.
Oğlum bak.
Bir çekilin de kıralım.
Beyler ben de bazen
Ne oluyor oğlum, kalp yağıyor.
tahta kalmış da ben ne yapayım lan zaten.
Her şeyi çaldım var ya, öyle bir çaldım ki.
Alın size tahta kalmış. İki alanı kazanır.
Su bile aldım, su bile aldım, su bile aldım.
Tamam tamam, suyla çok güzel tarla yapılır. Siz suyu harcamayın.
Yok kanka onunla bir tane lav çıkarsa taş jeneratörü gideceğiz.
Aynen.
Oğlum ben de fazla var sağ ol.
Abi bütün sandıkları da siz almayın ya.
Abi şu an blokları hayvan. Oğlum bak.
Aha.
Öldürmeyin. Öldürme, öldürme.
Dur dur.
Dur, dur, dur. Su koyayım da yemeğe falan kaçmasın, durun.
Durun.
Birinin aday ya. Aa sandım.
Şunu çaktırmadan öldüreceğim de aşağı düşecek ya.
Evet.
Adayı bir genişletir misiniz babalar?
Harbi.
Bana turist alın.
Dur altına bir su koyayım Esat'ım da öyle öldür.
Tamam.
Bu arada biz e, videoyu unuttuk. Biraz video.
Kanka ben ben videodayım şu anda.
Ah tamam öldür şimdi bak ha, orada su var.
Tamam.
Aa süt alabiliyorum ben süt aldım. Yok.
Hayır.
Yok. Bak gençler onlar ne hayır.
Neyse. Kanka hayır ya, şey inek düştü.
Bak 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 gene mi?
Doğru.
Kanka bizde bir sürü inek var ya. Kanka vurma çocuğa.
Ya oğlum özür yanlışlıkla attım. Sen niye atıyorsun?
Neyse.
Canım istedi.
O değil de.
Bu arada e, bizim jeneratörü şey yapacak. Böyle elletecek bir şey yaptık böyle.
Ney? Ney?
Bu ve ellerini e, yapmış. Bu dur aklıma bir şey geldi.
Kanka biraz ses şeyi. Aha lan dur, koyun geldi. Sakin sakin, öldürmeyin. O, o koyun bende. Siz devam edin. Koyun bende oğlum diyoruz. Bir sakin olun. Bak o aşağı düşerse alamayız.
Kanka vurursa yirmi sıfır düşerse tutacağım. Dur hatta su koyayım da.
Oh tamam. Kanka onu sen geri al.
Aa, yeni bir yol geçiyor.
Lan!
Yeni biyoma geçiyoruz.
Lan. Yeni bir yol.
Nasıl?
Oley. Tamam.
Ee, vurma Enes.
Dur şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yapmadım.
Oğlum nasıl yeni blok lan? O zaman dur şunları kırak.
Ben gidersem sen de gidersin.
Ama istedim.
Kanka bu arada bu bizim aldıklarımız daha bizim elimize geliyor değil mi?
Oo sen de.
Babamı
Kanka onun etrafındakileri kırma kırma. Kanka Esat onları kırma, Esat onları kırma.
Niye?
Nerede oldukları belli. Kanka bloğun nerede olduğu belli olsun diye.
Ha, tamam.
Girerse sonra bulunmuyor kanka ya. Biz böyle.
Lan! Ora <laughs> Pardon, pardon.
Elif'le altı. Hayır. Salak salak hareketler yapmayın. İçecek şimdi başlayalım. Babacım değil başlayalım çıktı benim.
Kanka sen senin internetin bir iyi bir yere geç. Vallahi sesin pek iyi gelmiyor.
Benim.
Aynen Enes senin.
Hayır benim. Ne girdi?
Dur şöyle bir şuraya çaktırmadan, eyvallah. Tamam çok güzel, rahat. Relax.
Aa, tamam.
Enes niye senin deri başlığın var?
Oğlum ben niye bakıyorum bak bir şey lan bu.
Kanka bak bana sakın vurmayın.
Bak oğlum bu Kere bak saldırıyor. Hiçbir şey yapmam ha.
Kardeş birbirinize saldırmayın, adam gibi durun.
Yalan söylüyor. Ben, ben saldırmadım.
Bu arada arkadaşlar bu serinin devamını isterseniz biz bu ekiple gerçek hayatta oynayacağız diyeceğim de biz böyle yani oynayamayız. Biz böyle bize gelişemeyiz biz böyle.
Atıyor. Bir de oğlum bir tık
Bence e, ne diyeyim sana, bu ekip biraz da biz ikimiz aslında Enes'le çok iyi yaptık. Şu an Enes yokluk yaptığı için yapamıyor gibi.
Ya geri gitsin yok mu? Sabahtan beri bana saldırıyor adam gelmiş yere.
Lan bebek zombi, şerefsiz bebek zombi öldürdü beni ya.
Oğlum biz yeni yere geçerken sen beni tokatlamadın mı aşağı?
Yok.
Kanka fırında patates var. Fırında patates ister misiniz?
Hayır ben istemem.
İstemem ben.
Fakirseniz vereyim azıcık size. Al fakir.
Yok vallahi.
Bende bir sürü ekmek var.
Bende de pancar var.
Şöyle şunayı birazcık şey yapak ya, büyütek.
Bende de pancar var.
Arkadaşlar Enes kısa bir süreliğine işi varmış. Aramızdan ayrıldı. Şu anda Mustafa ile tek blok üstündeyiz. Lan düşme. He suylasın, anladım.
Yok kanka, altına blok koyacağım da jeneratör yapacağım.
He tamam tamam anladım. Gel. Lan tamam.
Ben tam ben koyayım bu.
Lan bu kim? Aha zombi. Vay şerefsiz, bizim bakırımızı almış.
Bakır ne işe yarayacak oğlum, zaten alsın çöp.
Oğlum neyi çöp lan? Bakır iyidir.
Bakın kanka, ne abi yeni sürümde değiliz biz, bakırdan falan yapamıyoruz.
Olsun. Bakırdan zırh yapalım. Bakırdan şey yapalım.
Şu an yapamıyoruz kanka, bu biz o sürümde değiliz işte.
Aga be. Lan diye de.
<laughs>
Allah kahretsin ya. Of. Sıçıldı sıvaldı ya.
Oğlum o nasıl bir düşmeydi ya.
Lan.
Ya ama çok kötü düştün. Kanka ne yapıyorsun?
Vallahi malım ben ya. Öldüm. Aha Enes geldi beyler. Arkadaşlar Enes geldi bu arada yanımıza. Enes neredeydin oğlum?
Arkadaşlar, arkadaşlar çok özür dilerim. Annem çağırdı. Kusura bakmayın, video devam edebiliriz.
He tamam.
Siz yokken?
Annesi çağırmış. Biz de kanka vallahi taş farmı yaptık. Gel gel. Bayağı iyi.
Tamam dur bir dakika.
Şurada bir.
Eşyalarım inşallah geri gelir.
İnşallah. Şöyle şuraya koyalım. Tamam.
Ha bunlar ışıklı şey kanka. Bunlar ışıklı e, taşlar.
Aynen kanka, onlar bende de var. Al ben sana vereyim.
O ışıklı taşlı aslında ok yapab ok, oklar işi yapabiliriz, altın yapabiliriz.
He. Kanka bu arada bana var ya beş tane altın geldi. Bir tane demir geldi. Bir tane de elmas geldi.
Oo çok ya. Siz ben yokken kazanmışsınızdır ya. Oo.
Yok lan, çok öyle bir şey yapmadık.
Ne yaptınız?
Vallahi kral işte bir
Tamam.
Bataklığa mı gitti?
He?
Bataklığa mı gitti?
Ben mi?
Bataklığa geçtik. Sürekli creeper geldi ama oğlum bıktım ya.
Harbi ya, sürekli creeper geldi. Vallahi bıktık. Öldük öldük.
Kurbağa geldi.
Şu kurbağayı öldürelim.
Beyler şunları ben ışık olarak kullanacağım ki e, moblar doğmasın, canavarlar. O yüzden koyuyorum.
Bence bir şey değil mi? Harbiden de iyi yaptın ha. Moblar doğuyor sonra. Canavarlar.
Sürekli öldürürler böyle. Creeper falan böyle adayı patlatır.
He.
Ne bileyim.
Kanka bu arada bizim...
Bloktan çıkmadığı sürece bize sorun yok.
Aynen kanka, bu arada bizim acilen bir şeye ihtiyacımız var. Neydi onun adı? Ee, çalışma masasına. Çünkü bende on yedi tane taş var. Taş şeyi yapacağım, kazması yapamıyorum.
Beyler
Çalışma masası vardır oğlum bizde, nasıl?
çünkü alttan bir tane elma, bir tane altı tane canım. Bak.
Abi kurbağa yeter ya. Öl kurbağa.
Dur ben kalacağım. Ben bağlıyım. Oo demir çıktı. Çekil. Çekil.
Yarra.
Çekil. Oğlum sana, sana demir.
Hayır. Allah sizin belanızı ya.
Hayır.
Geberin lan.
Ya oğlum.
Oğlum ya, oğlum öldürmeyin işte, adam gibi oynayın oynayın.
Ya tamam oğlum.
<laughs> Lan yanıyorum lan, yanıyorum yanıyorum ya.
Ne olacak lan?
Oğlum ölün lan, ölün lan.
Bana bir bak geldi.
Lan sen kimsin lan Golden G B?
Keçi. Keçiden bir şey düşmüyor diye öldürdüm.
Tamam aferin. <laughs> Ya oğlum vurma işte Golden G B.
Oh my god, mutluluk çıktı. Demir zincir set çıktı.
Tamam kanka, iyi halt yedin. Çık.
Tamam kral, o kadar şey yapmaya gerek yok. Bak.
Lan elmas!
Ya, ya, ya seni burada döveceğim. Tamam. Yapacağın işi var. Mahmut. Mahmut. Ya Mahmut bak.
Oğlum bana ne? Lan o altını ben alacağım.
Yapma Mahmut yapma Mahmut yapma Mahmut yapma yeter. Tamam al lan altını.
Tamam.
Ya da şaka yaptım, al lan.
Allah razı. Ya al.
Alo.
Öl lan.
Abi
Alo bebeler. Bebeler.
bir altın için dostluğumu satıyorum lan. Bir altın için. Lan al lan al lan hadi al.
Tamam lan, şaka yaptım, sen al lan, hadi sen al.
Tamam ben alayım.
Şerefsize bak, hiç bonkörlük de yapmıyor.
Arkadaşlar bu arada evimizi de göstereyim. Mustafa Berk'in eline sağlık. Şöyle güzel bir ev yaptı buraya. Mükemmel. Kanka şurada da benim meşem vardı. Şuraya koyayım.
Ana nasıl çıktı? Ne yapalım hocam, döndürelim mi?
Ha. Tamam. Kanka ben sana veriyorum bütün meşeleri, sen al. Arkadaşlar evet bayağı geldik buraya kadar falan. Ben bu arada maden erittim. Kanka bu madenleri ben size vermeyeceğim. Çünkü siz alıyorsunuz, kullanıyorsunuz benden izinsiz.
elli tane.
Vallahi ben, ben bir şey yapmadım. Ben de hatta ne kadar sefil bir yaratık olduğumu görebilirsin. Hiçbir şeyim yok.
Neyse hatta dur acıdım bak. Şu sandığa koyuyorum ama almayın. Madenler bu sandıkta.
Kanka bende on dört tane elmas var. on beş tane demir var. Yok bende altmış tane demir var. Öncelikle şunu yapmak istiyorum. Ana ne?
Oğlum yapmayın ya. Bak bak videoyu kapatacağız bak.
Bana, bana vurup bağırdı, bana vurdu, kendisi hasarlı çıktı.
Kanka tamam da bak videoyu kapatacağız.
Evet,
Bir dur, bir durun kanka. Evet arkadaşlar, bir ekiple Minecraft'ın da sonuna geldik arkadaşlar. Bu birinci bölümdü. Birinci bölümde bayağı bir sürü bir şey yaptık arkadaşlar. Şöyle bir ev yaptık. Evimiz çok güzel oldu arkadaşlar. Böyle cam falan yaptık. Kanka beni yanına ışınlar mısın Mustafa? Kanka dur. Heh. Evet evet ee, Mustafa senin e, bu bölümde düşüncelerin neydi? Eğlendin mi?
Ben bu videodaki yaptığımız şeylerden gurur duyuyorum ve bence bayağı geliştiğimizi düşünüyorum.
Ben de ben de bayağı iyi düşünüyorum. Enes sen?
Vallahi ben burada demir topladım. altmış üç tane demir topladım.
Ene, ayrıca e, Enes'in her, herkesi sömürdüğünü düşünüyorum. Enes demir seti var.
on dört tane elmasım var.
Bu adamın hala demir seti var.
Sen
Bence de Enes hırsızlık yaptı beyler.
on dört tane elmasım var. on dört tane elmasım var. İşte sen şuradan kendime bir göğüslük bir de kılıç yapabilirim. Sen ne konuşuyorsun?
Tamam oğlum bak durun, kavga etmeyin. Şu video bir bitsin öyle kavga edin. Lan dur, ne oluyor oğlum?
Yani bak bir, hani e, zengin olsam bile burada ne var? P var kardeşim. Burada hiç konuşuyor.
Arkadaşlar bu arada videoyu kapatmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Mustafa Türkiye Bedrock ikincisiymiş. Bize öyle söylüyor.
Oh my god.
Zeka, Zeka'da leaderboard'da ismim var, bakabilirsiniz. Evet.
Tamam arkadaşlar siz bir bakın, doğruysa öyle yazın. Doğru değilse e, yalancı Mustafa <laughs> yazabilirsiniz.
Evet, yalancı Mustafa yazdı. Yalancı yok. Yalancı.
Neyse arkadaşlar o zaman.
Eşek, Enes, eşek, Enes.
Tamam oğlum susun. Neyse arkadaşlar o zaman kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ben